Korunma yöntemlerinden çok da sık kullandığımız bir yöntem spiraller. Spiraller rahim içine yerleştirdiğimiz araçlar. Orada bir yer kaplayarak yumurtanın, spermin ya da döllenmiş embriyonun oraya yerleşmesini engelliyor. İki tipimiz var, çok tipimiz var da genel olarak bir hormonlu spiral, bir de klasik spiral dediğimiz bakırlı, plastik, toplu, iğneli olan spiraller. Hormonlu spiralleri ne zaman tercih ediyoruz? Hastanın adet kanaması çoksa, adet kanaması istemiyorsa, kansızlığı varsa ve bunu tedavilerle çözemiyorsa kanama miktarını azaltmak için biz hormonlu spiralleri tercih ediyoruz. Onda kanama miktarı bir gün bir pede iniyor. Bazen 6 aydan sonra kanama lekelenme şeklinde görebiliyoruz. Spiralleri takması kolay, uygulaması kolay. Rahim içine yerleştirdiğimiz spiraller bu şekilde kısa süreli, acısız ağrısız takılan işlemler. Süreleri 5 yılla 8 yıl, 10 yıl arasında süreleri var. Hormonlu spiraller 5 yıllık süreli spiraller.